Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün P U B G'de yeni etkinlik alanına atlıyoruz. Ve bir de challenge'ımız var. Bulduğum ilk iki silahla mücadele boyunca oynayacağım ve win almaya çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Kill sayısı koymuyorum. Ne kadar kill alırsak alalım. Yine dışa atladım. Hemen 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 hızlıca bir giriş yapalım. Burada da yok. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Silah yok. Yine silah yok. Sıkanlar var. Ses de var. Vektör verdi. Vektörü değişmem lazım. Vektörle oynayamıyorum. Benim vektörde bir sıkıntı var. O yüzden vektörü değişmem lazım. Benim kilimi çalmışlar. Kim çaldı acaba? Şöyle bir gideyim arkadan. Tamam, bunu aldım. D P güzel. D P güzel. Bunu da alalım. Şu an bir kişi aldık. Hemen beş elli altı bulmam lazım. Ve burada yok. Evet, bulduk. Sonunda bulduk. Scar da varmış. Ve M dört yüz var. Keşke buraya gelseymişim. Keşke buraya gelseymişim. Bura M dört yüz kaynıyor. Neden acaba? Bu arada yorumlara şunu belirtmeyi unutmayın. Önceki etkinlik mi güzelmiş, bu mu? Yorumlara yazın. Ben karar veremedim. Ama alış, öncekine alıştığım için önceki daha güzel gibi. Alanda bir kişi var. O nerede? Asıl amacımız onu öldürmek. Sıktı arkada. Burada. Uçuyorsun Fuat abi. Uçma uçma. Sen düştün benim elime. Ben de seni öldüreceğim. Ke- gelmeseydin keşke. Yoksa. Oo, ne getirdin abine? Çok güzel. Şu an tek biz varız. O yüzden ben de atlayacağım şimdi buradan.
Alan gelmedi ama ben atlayayım. üç, iki, bir ve atlıyoruz. Alandan ayrılıyoruz. Nereye atlayalım? Nereye gidelim? Şöyle bir Gronus'a işaretimi bıraktım. Gronus'ta adam vardır. Biz de doğruca Gronus'a gidelim. Hemen. Drop da düşmüyor. Neyse. Bakıyorum. Adam mı var? Sanki adam var Gronus'ta. Gördüm, gördüm. Yavaş yavaş inelim. Adamı gördüm ben. Siz rahat olun. Adam içeride. Geldiğimi anladı. Ben çıkmayacağım. Adamın çıkmasını bekliyorum ki çıktı. Hadi gel. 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 Gel gel gel. Yanlış kişiye geldin. Yanlış kişiye geldin. Ne verdin? altı x falan filan. Başka adam var mı burada? Varsa temizleyelim burayı. Bakıyorum. Yok herhalde. Bu arada hangi oyunların da gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Size göre oyunlar oynuyoruz ve videolar da gelecek elbette. Ee, yok galiba. Bir de P U B G'de hangi challenge'ları istiyorsanız yazın. Sıkıyan var, sıkan var. Karşıdalar, gördüm. Göremedim ama sıktıklarını biliyorum. Evet gördüm. Şimdi gördüm sıktıklarını. Niye sıkıyorsunuz? Bak bak. Boş anımda hemen sıkıyorlar. Geç şuraya, geç şuraya. Hop. Tamam. Şimdi burayı ben aldım. Dürbünüm yok. Size bakamayacağım o yüzden. Burada biraz yani kaldım. Arabam var. Oo, oo, burada oldu. Burada oldu. Çarşı pazar karıştı. Şurada. Tamam, sen bayıl. Gel. Sen varsın. Buna arkadaş mı değil mi şimdi? Tamam, seni biliyorum. Sen de baydım. Senin de ömrün buraya kadarmış.
Bunlar bir bırakmadı beni. Panda var. Burası dolu. Biraz var burada. Adam bak karşıda. Karşıda gördüm. Gördüm, uçarak geldi. Hayır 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 hayır. Tamam sen tamam. Sen de seni de hayır alamadım. Alamadım. Mermim bitti. Benim iki yüz de alacağım. M iki yüz kırk dokuzu da alacağım. M iki yüz kırk dokuzu da alacağım. Aldım. Seni M iki yüz kırk dokuzla aldım. Benim arkadaşım da vardı. O da öldü. Ettiniz altı. Daha yolun neredeyse yarısındayız. Bir cam basalım. Siz de cam basarken like'ları atın. Bu videoya özel fazla fazla like istiyorum. Ses var. Bak tam karşıda onlar. Tam karşıda. E, alanla tamam. Alanla küçüldü. Yeni alanı verdi. Biz alandayız. Rahatız ama karşıdaki adamlara doğru gidiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Görüyorum, görüyorum. İndin. Hayır, hayır, hayır. Sakın, sakın. Sakın öyle kaçayım deme. Bak kaçtı. Kayanın arkasına kaçtı. Hayır, seni alacağım. Sen kapana kısıldın. Sen kapana kısıldın. Seni buracıkta işini bitireceğim. Fişini çektim. Tamam. Nikah diye isim mi olur be? Nikahı aldım. Nikah daire başkanlığı. Neyse, nereden sıktın? Sen nereden sıktın? Oo. Orada. Gördüm. Yok alamam ama. Darladılar. Fena darladılar. Sen gel bakayım. Tamam. Ne aldım? İki baygın etti. O nikah ölmedi galiba. Aman aman aman. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Etti üç baygın. Üç baygın var. Seni aldım. Diğerleri hala baygın. Onlar da ölür. Çalmasınlar. Çalarlarsa da bir şey olmaz.
Hmm. Neredesiniz? Can basalım. Dediğim gibi ben can basarken siz de like'ları atın. Ayrıca abone olmadıysanız da abone olun. Like atmak ücretsiz. Bir tıklıyorsunuz, like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Bu kadar basit. Nikah yeni öldü. Arkadan sıkanlar. Nerede göremedim. Neredesin? Kayanın arkasında dedi. Yine kaçtı. Bak görüyorum. Tam sıkıyorum değiyor. Sonra bir daha gidiyor. Seni alalım sen. Gel gel gel. Hayır hayır. Bir tanem değmez. Değdi değdi değdi. Adam ne kaçtı. Az önceki baygın da yeni öldü. Hayır. Sakın. Sakın öldürmeyin. Öyle bir şey yapayım demeyin. Bak ölmedim. Sizi yerim. Fena öldürürüm. Hemen şuraya gideyim. Cam basayım. Aman yanlışlıkla A K M'yi aldık. Şöyle bir cam basalım. Savaşa hazırlanalım. Kilimiz bu sefer niye az acaba? dokuz kill. Önceki maça göre çok düşük. Ama olsun, biz challenge'ımızı gerçekleştiriyor muyuz? Evet. Önemli olan bu. Neredesin? Gördüm seni. Oy, tek de baydım. Tek mermimde öldün. Sen savaşmışsın belli ki. Senin intikamını ben alacağım. Ben öldürdüm ama neyse, boşver. <laughs> Burada mı? Yok. Tamam. Bak şurada, şurada, şurada. Nereye gidiyorsun? Seni de tekte aldığım etti on bir. Senin takımından kimse kalmamış. Şurada baygın. Ben mi öldürdüm hatırlamıyorum. Aldım ve etti on iki, kalan sekiz. Kalan bu sekiz kişinin ben hepsini alırsam yirmi kill ediyor. Aman aman. Şurada gördüm gördüm, arkasına bakmıyor. Bunun da ömrü buraya kadarmış. Etti on üç. Hiç arkasına bakmıyor. Büyük ihtimalle bottu bu. Botlu mermimizi yenileyelim. Görüyorum. Kulübedeler. O da bana sıkıyor. Hayır. Hayır, bayıl artık. Sis attı oraya. Oraya sis attı. Oraya bir girmem lazım benim. Hazır araba da buradayken acil bir gidelim. Bakıyorum. Yok.
Tamam, gördüm. Gördüm. Kendini göstertirmeyecektin. Arkadan da sıkanlar var. Benim öncelikli hedef burası. Nereden sıktın? Biri ağaca sıkıyor ama nerede çözemedim. Diğerleri tam karşı evde. Sen ne yapıyorsun? Bu da tekte gitti. Bu ne, bunların hepsi tekte gidiyor. Seni fark etmedim sanma evdeki. Ben diğerini alırken bu da yandan yandan bana sıkıyor. Seni de aldım, etti on beş, kaldı üç. Bu üç büyük ihtimalle takım değil. Çünkü bak karşıdalar. Birbirlerine sıkıyorlar. Challenge'ımızın bitmesine son üç kişi. Hayır, isabet etmedi. Olmadı. Yakından oynayacağım. Biraz yaklaşacağım. Evdekini de görüyorum. Ağacın orada diğeri. Diğeri nerede? Aman sıkmayın, alan geldi. Alan. Tamam. Burası iyi. Kalan iki, diğeri öldü. Evet, iki kişi kaldı. Oo, diğeri de alana öldü. Kaldı bir. Bu şahıs nerede? Neredesin? Hemen göster kendini. Bak sıkıyor. Sıkıyor, göremedim. Gördüm. Gördüm işte. Bu kadar. Bay bay. Bir challenge'ı daha bitirdik ve ben challenge'ları yapmayı seviyorum.
Victory belongs to us.
Bu challenge da bitti. Challenge fikirlerinizi yazın, ben de yapayım. Çok güzel bir oyundu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha, bir P U B G videosunun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.